Yani eleştirilerin bu tür taraflarını yine konuşuruz ama asıl mesele bu değil. Yani çok yakın bir geçmişe doğru bir bakın. Katar meselesi Türkiye'de, yani Türkiye-Katar ilişkileri Türk kamuoyunda özellikle muhalefet tarafından başka bir paketlemeye tabi tutuluyor. Diyelim ki Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye'nin savunma sanayi anlamında ilişkileri gayet güçlü. Bizim dış politikada geriliyor olmamıza rağmen mesela bunu kimse gündem yapmaz. Ama aynı şey Katar'la, ki bizim orada bir askeri üssümüz var. Bizim Katar'la stratejik ilişkilerimiz var. Biz Türkiye'nin Katar'ın siyasi istikrarına Suudi Arabistan ambargo koyduğunda ne kadar katkı sağladığını biliyoruz. Bu ülkeyle bizim bir takım ilişkilerimiz olduğunda bu problematize edilir. Neden? Çünkü orada muhalefet iktidarın başka bir ilişki yürüttüğünü düşünür ve bunun üzerinden bir kampanya yapar. Şimdi bakın, burası sorunlu bir şey. Türkiye'nin İsrail'le ilişkilerinde, değil mi? Yani açılsın diyoruz ama ekonomisi yürür. Sıkıntı olmaz. Değil mi? Ya da son dönemde Suudi Arabistan'la olan bütün gerginliklere rağmen ekonomi alanında bir sıkıntı çıktığında onu başka bir kategoriye koyduk. Ne oluyor dedik. Çünkü ekonomi böyle bir şeydir. Almanya'yla biz zaman zaman sıkıntılar yaşarız ya da Fransa'yla zaman zaman sıkıntılar yaşıyoruz ama ekonomi kendi yolunda yürümeli. Ve bu anlamda da Almanya'dan da Fransa'dan birçok ülkeden de Katar'dan da diğerlerinden de İsrail'den de hepsinden de yatırımcı gelebilir. Gelsin. Cumhurbaşkanı zaten bu hani reform seferberliği olarak hem de ekonomide hem hukukta ve demokraside yapacağım dediği zaman ne dedi? Ben yatırımcılar için burayı cazip bir ülke haline getirmek istiyorum dedi. Şunu bilelim. Biz tasarrufu yüksek, kendi sermayesi fazla bir ülke değiliz. Bizim doğalgaz kaynaklarımız yok. Bizim Katar gibi 100 milyarlar dolarımız yok. Çeşitli sebeplerden dolayı. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda emperyalistler bu şeyleri çizerken, haritaları çizerken bizim dışımızda bırakmışlar bütün petrol kuyularını, doğal gazları. Yani bu kadar basit yani. Türkiye buna rağmen şu kapasiteyi göstermiş, bütün Cumhuriyet tarihince gösterdiği performansı AK Parti döneminde çok daha ileriye taşıyarak bir noktaya gelmiş. Şimdi ben gerekirse yatırımı Katar'dan alacağım tabii. Türkiye Katar'ın peşine takılırım. Ya bu ne kadar ucuz bir tartışma ya. Bu ne kadar ucuz bir sorgulama yani. Yani Türkiye'nin büyüklüğüyle, Türkiye'nin siyasi hamleleriyle, Türkiye'nin hangi liderlerle ne yaptığını görmezlikten gelip Katar'la olan yatırımların, yani ki Katar 400 milyar dolarlık bir yatırım yapmış bu bahsedilen otorite ve bunun çok azı Türkiye'de. Türkiye kaçıncı aşağılarda bir yerde sıralamada. İngiltere'deki borsanın %10'unu aldığında sorun olmuyor. Kimse bunu böyle tartışmıyor. Türkiye'ye gelince Türkiye hemen Katar'ın peşine gidecek. Ya bu neyin özgüvensizliği, neyin sorgulaması? Ben gerçekten bunu anlamıyorum yani. Ha eğer şunu söylüyorsak Katar geliyor niye öbür ülkeler gelmiyor? Bunu tartışıyorsak tartışalım. Keşke onlar da gelsin. Yani Türkiye bunu çok rahatlıkla kaldırabilecek bir ülke. Bakın Ruslar gidip Fransa'da gayrimenkul aldıklarında bu sorun olmuyor da ya da Araplar Londra'da birçok semtleri satın aldıklarında sorun olmuyor da niye insanlar Türkiye'ye gelip gayrimenkul aldıklarında ya da çeşitli yatırımlar yaptıklarında biz bunları sorunmuş gibi gösteriyoruz? Bunun arkasında başka bir şey var. Ne var biliyor musunuz?
Nedir o?
Bunun arkasında çok ciddi oryantalist bir kafa var. Araplar olursa sorunlu, Batılılar olursa değil. Ya böyle bir anlayış söz konusu olamaz yani. Katar'da gelsin, Birleşik Arap Emirlikleri'de gelsin, Suudi Arabistan'da gelsin, İngiltere'de gelsin, hepsi gelsin yani. Ha eğer ekonomik açıdan diyorsak ki biz Avrupa ile entegrasyonumuzda, tabii ki bizim ekonomimizin çok önemli kısmı Avrupa'da. Avrupa ile entegreyiz, daha da entegre olalım, tamam. Ama Birleşik Arap Emirlikleri için söylenmeyen şeylerin bu kadar büyük bir şekilde Katar için söyleniyor olması siyasi bir kampanyadır. Bu objektif bir sorgulama değil. Ahmet Kasım Han bazı soru işaretleri göster. Bunlar değil. O soru işaretlerinin orada yeri yok. Gelsin. Türkiye Katar'la stratejik işbirliği olan bir ülke. Gelsin yatırım yapsın. 2 katını yapsın, 3 katını yapsın. Bundan biz ne zarar görürüz? Biz Türkiye olarak nasıl Katar'ın peşine takılacağız? Suriye'de, Irak'ta, Dağlık Karabağ'da, Libya'da, Doğu Akdeniz'de operasyon yapan bir ülke kalkıp da Katar'ın nasıl peşine takılır? Yani bunu bir muhalefet lideri nasıl söyler? Buradan yola çıkarak bir CHP milletvekili ordunun Katar'a satıldığı falan filan böyle söylemlere nasıl gidilir?
Onu da konuşacağız. O da önemli bir başlık.
Yani gerçekten anlaşılır gibi değil yani.
Ahmet Kasım.